Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 tane muhabbet kuşumuz. Yavrularımız. Aşkım. En küçüğü. <laughs> Şu en büyüğü. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı. Bu en küçüğümüz. Minnak. Aşkım. Bir tanem. <laughs> Gel bakalım buraya sen gel. Sen var ya sen. <laughs> Evet, bunları yerlerine koyalım da
Köpek tehlikeli.
anneleri huylanmasın. Bubi. Al kızım yavrularını al. Hop. Neye bakıyorsun neye? Bu dişi. Bu erkek. Dışarıda bahçede ağaç dalları vardı. Ben de böyle
Yaptı.
dekorasyon yaptım. Bu ilk yavruları. Bunlar tabii büyüdü. Bu da dul bir kuşumuz. <laughs> Yana eş alacağım. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Cindy. Bay bay yap Cindy. Cindy bay bay yap. <laughs>